Sesim geliyor mu? Ledler yanıyor mu arkadaşlar? Evet. Bugün iki yıllık saatimizi kıracağız arkadaşlar. Bu iki yıllıktı. Artık kırmamın zamanı geldi. Annem de bana kır dedi. O yüzden kıracağım. Oh. Oğlum. Hani aşkın senden ayrılır ya. Sevgilin senden gibi ayrılıp oldu şimdi. Oha, direkt demire attım geldi. İki dakika bekleyin. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya? Dur be. Dur bir. Arkadaşlar bu kadar kır, bu kadar kırıldı. Artık çocuklarımı bunun içine koy, koy, koydum zaten. Bir de bunu bir daha kır. En fazla ayağımla ezmem lazım arkadaşlar. Oh. Şöyle de kırabilirim. Dur yer, yeri göstereyim dur. Heh. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle de kırabilirim. Evet. Bu parça bize lazım. O yüzden şunu diğer tarafa atıyorum. Ve kırmaya devam edelim. Of. Bir kaşık su da koyacağım. Vallahi. Bu parça bir işimize yaramaz. Anne, oğlum kameraya geldi ya. Oo, bak bu sefer iyi kırıldı. Şimdi bunu kırmaya uğraşıyorum da arkadaşlar bir yerden Yavuz diye ses geliyor. Oh. Bizim ifşacılar iyidir ya inşallah. Bunu bununla sabitlemem lazım ki. Yok, kıramadım. Kırdım mı bilmiyorum. Bir kaşık su. Ah. Baksanıza. Kırıldı.
Bunu da atayım. Ya o. Arkadaşlar iyi misiniz? Bir şey var mı? Bir şey yok. Bir de şurada boğacağım gibi ya. İyi kırıldı. Of. Bu kırılmıyor. Ah. Tamam şimdi kırıldı. Bak, kameraya geliyordu az kalsın. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Ben canlı yayını kapatıyorum. Kapattım. Kapatmadım mı ben ya?